Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynayacağız. Şöyle hemen bir odaya gireyim. Of, oda yok. Çok kasıyor. Çok kasıyor. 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 Gidemiyorum. Çok kasıyor. Abi çok kasıyor ya. Ölürsem de atacağım. Snowbound map'indeyiz. Ve evet. Oh my god. Ha, oyun başladı mı? Yok. Çok kasıyor ya. Abi çok kasıyor ya. Çok kasıyor ya. Ölürsem de hemen atacağım bunu. Çünkü o kadar kasıyor yani artık çekemiyorum. O kadar yani. O kadar, gerçekten o kadar yani. Şu anda hani birazcık açıyorum ki şey olsun. Cordile W Mobi. Yine de çaktırmayın ya. Bu kasmalara siz çaktırmayın arkadaşlar. Ta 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 ta. Çık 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 çık. Ne oluyor lan? Türk var mıdır? Olsa da takım olmayacağım. Evet, bir Egemen diye bir dostumuz girdi. Buradan selamlar Egemen 2004'lüye. 2004 la daha bu. <clears throat> Ay. Ay. Hasta olacağım herhalde. Abi ya VIP de girdi ya. Zaten videonun çıkmayacağı belli arkadaşlar. Bu kasmayla ve VIP ile başa çıkılmayacağı da belli. Olsun, ben yine de ölsem de atacağım. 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 Atacağım bu videoyu. Çık çık çık. Oha ne oldu? Oha ne oldu? Oha oha. Kaç dakika var? Son 1,5 dakika bekleyeceğiz. Ben de mal gibi oyunun ortasında başlatmadım. Hani oyuna saniyeler kala başlatmadım. Ne bileyim olsun. İlk Hunger Games'in amatörlüğü. Yani ben bayağıdır oynuyorum da. Yani video olarak. Çok kasıyor abi. Normalde böyle kasmıyor. Alakası bile yok şu anda da. Ben zaten tahmin ediyordum bu kadar kasacağını. Videodayken de. Öf ya. Öf ya. Öf öf. Öf ki öf. Öf öf. Öf öf. Ne oldu? Kastı. Şey dondu. Dondu. Durdu. Bir şeyler oldu. Ah, şöyle yapacağız.
Kıçık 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 kıçık. Hadi abi. Son 30 saniye. Beyler bayanlar, son 30 saniye. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Şurası niye yanmış ve yerde neden itemler var? Bu ara onu söyleyeyim. Bu ara oha başlıyor. Dönemiyorum. Van koş. Koş Cafer koş. Chest açamıyorum. Chest açılmıyor. Açamıyorum. Abi yapma ya. Abi ciddi misin? Abi olamaz ya. Abi yok. Anası. Neyse takılacağız buralarda. Abi kasmadan oynayamıyorum. Yemin ediyorum oynayamıyorum. Neyse ya. Hunger Games. Aha sikecek birisi. Aha sikildik. <laughs> Ananı sikeyim. Ulan. <laughs> Ben dedim abi saniyede ölürüz bu kazmayla diye ya. Abi ya. <laughs> Gülmeye çalışan çocuğun dramı. Abi ya of. Arkadaşlar olmadı. İlk bölümün amatörlüğü talihsizliği diyorum. Ve rekor kırdık. 40 saniyede öldük. Yemin ediyorum 40 saniyede öldük ya. Ya o hani ilk başta hani oyun başladığında ilk önce kimseye vurulmuyor ya ilk 20 saniye falan. Biter bitmez öldük zaten biz. Bak şu anda hiçbir kasma yok abi ya. Hiçbir kasma yok abi. O zaman Minecraft yerine yeni seriler de gelecek. Zaten ben bunun duyurusunu yaparım. Ne diyoruz o zaman? Görüşmek dileğiyle.